Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Kıyamet yaklaştığı zaman hainlere itimat edilir, emin kişilere ihanet edilir. Yok mu arkadaşlar? Var. Halası var be kardeşim. Bu memlekette vatan hainleri el üstünde tutulmuyor mu arkadaşlar? Tutuluyor. O meseleye girsek buradan çıkamayız zaten. Başka özetleme gerek yok. Hala FETÖ'cüler. Geçen Hakan Şükür'le röportaj yapıyorlar. Hakan Şükür'ün röportajı YouTube'da trendlere çıkmış. Hala altında savunanlar var. Neyse ağzımı bozmayayım da şimdi onlarla mescidi kirletmeyelim. Allah onları kahretsin. Amin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam devam etti. Hadisi şerifleri bırakın diyor. Kur'an'a bak diyerek beni yalanlayanlar çıkacak. Allah Allah. Yaşanmıyor mu arkadaşlar? Allah Allah. Ya Kur'an ayetlerini inkar ediyorlar şu memlekette be. Başının önünde profesör, doçent, doktor, ilahiyatçı bilmem ne, adamın adını sayamıyoruz. Adam Kur'an'daki ayeti inkar ediyor. Ne diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Bırak hadis-i şerifi diyor. Kur'an'ı diyor inkar edecekler. Sonumuz hiç hayır değil arkadaşlar. Büyük belalara doğru gidiyoruz. Haberiniz olsun. Nerede geçiyor? Ebu Yala. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam devam etti. Kur'an'dan başka delil kabul etmem diyenler çıkacak. Kim onlar? Deistler. Deistler arkadaşlar. Deistler diyor ki peygamber, ha, peygamber yok. Sadece Allah var, sadece Kur'an var. Bize Kur'an yeter. Hadislere gerek yok. E, hadis olmasa sen nasıl namaz kılacaksın? He? Hadis olmasa sen namaz kılamazsın. Hadis olmasa sen var ya adım atamazsın. Adım adım. Efendimiz Aleyhisselatü tövbe haşa. O zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a da gerek yok. Haşa ve kella. Kur'an yetiyorsa. Niye? Bir rivayette yüz yirmi dört bin, bir rivayette iki yüz yirmi dört bin, bir rivayette sayısını yalnızca Allah Celle Celaluhu bildiği peygamberler o zaman gelmeseymiş. Değil mi arkadaşlar? Başka açıklama gerek var mı? Yok. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Öyle adamlar çıkacak ki sadece Kur'an yeter diyecekler. Yok mu arkadaşlar? Var. Kaynak ne? Ebu Davud. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam devam etti. Doğru söyleyenler yalanlanır, yalancılar kabul görür. Arkadaşlar sohbetlerimizin altına gelen yorumları, gelen mesajları okusanız sadece bu hadis anlamanız yeter. Evet. Ha burada kendimi ön plana çıkarmak için konuşmuyorum. Tövbe haşa ve kella. Hani en az, en asgarisinden bahsediyorum. Buradaki normal sıradan bir sohbet, sıradan derken yani böyle e, çok detaylı ayet, hadis, tefsir yapmadığımız normal günlük e, rutin sohbetlerde bile, onların altına gelen yorumlarda bile arkadaşlar millet var ya, aman ya Rabbi. Yalan söylüyorsunuz, böyle bir hadis yok, böyle bir şey yok. İşte Allah dosttan öyle bir şey yok. Sizde bilmem ne. Neler neler, aman ya Rabbi. Ama adam öbür tarafta çıkıyor. Böyle bir hadis yoktur, eyvallah çekiyorlar. Diyor tövbe haşa, peygamber diyor ayı ikiye bölmemiş diyor. Doğru diyorlar. Peygamber diyor gül kokmuyor diyorlar. Evet diyorlar. Yalancılar doğrulanacak.
İbn Ahmet. Diğer bir hadis-i şerif. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Gençler, çocuklar amir olur. Ne demek? Evet arkadaşlar, bizim ülkemizde bu oluyor mu? Oluyor. Seçilme yaşı kaça düştü? on sekize. Gördün mü? Al sana hadis. Al sana hadis. on sekiz yaşında bebek ya. Çoluk çocukla ne işin var senin ya? Tecrübesi yok, bir şey yok. Gençlere yol verelim ya. Başlarım öyle işe ya. Tecrübe lazım, tecrübe. Yönetmelik kolay değildir arkadaşlar. Ya çok sağlam bir iman, irade sahibi olacaksın. Ama günümüzde böyle bir genç var mı? Yönetici kadrosunda yok. Gençler ve çocuklar amir olur. Nerede geçiyor? Hakim. Allah Allah. Hadise bak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Camilerde binden fazla kişi namaz kılar ama içlerinde bir tane bile Müslüman olmayacak. Bunu Ali Haydar Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu bin dokuz yüzlerin başında söyledi. Evet. Bu anlatılıyor. Camiye girer kaldırın başınızı secdedeki kafirler dedi. Bunu diyecek bizde, bizde o makam yok ama Ali Haydar Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu söyleyebilir. E, hadis. Niye? Adamın alnı secdede ama adam şeriat ne diyor? İtikadı sıkıntı. Ayet inkar ediyor, hadis inkar ediyor. Neler neler neler. Ne işler var şu anda yok mu arkadaşlar? Aramızda içimde, aramızdayken yani burada değil tabii ki de elhamdülillah. Dışarılarda yan yana çalıştığımız adamlar, selam verdiğimiz adamlar, belki de üst komşumuz, belki de alt komşumuz. Bozuk ahvaller almış başını gidiyor. Camilerde binden fazla kişi namaz kılar ama işlerinden bir Müslüman olmaz. Nerede geçiyor? Deylemi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Camiler ve hafızlar çoğalır ama hakiki alim hiç bulunmaz. Her yere cami yapıyorlar mı? Yapıyorlar. Hafızların sayısı çok mu? Çok. Çok olsa ne olur? Hafız Kur'an'la amel etmediği sürece onun ameli boynundan yukarı geçmez. Efendimiz nerede geçiyor? Ebu Naim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam devam etti. İlmin azalması alimlerin azalmasıyla olur. Cahil din adamları kendi görüşleriyle fetva verir. Bizde millet herkes şadırvan müftüsü. Bence diyor bir de. Bak. Bir de bence diyor yani. Bizim sahtekarlarda böyle bir şey var. Ya yalan söylüyorsun, atıyorsun, uyduruyorsun da bari delil melil getirmeye çalış. Bence böyle ya diyor. Ah ne diyor? Kendi fetvasını verir, insanları doğru yoldan saptırır. Kaynak Buhari. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. İşler ehli olmayana verildiği zaman kıyameti bekleyin. Arkadaşlar yani bu çok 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 derin bir mesele. Her şeyde geçerlidir bu. Ha, en basitinden konuşuyorum. Yani yönetim kadrolarından bahsedelim. Arkadaşlar bakın ben Allah için konuşuyorum, Allah için ikaz ediyorum. Başka hiçbir maksadım yok.
Bugün bak yirmi üç Haziran seçimleri yaklaşıyor. Biz Allah rızası için oy kullanıyoruz. Ne demek Allah rızası için? Tabii ki de Rabbimin razı olduğu bir sistem yok. Ama bizim maksadımız şu. Bizim başımıza İslam'a karışmayacak yöneticiler lazım. Evet. Ama maalesef bizim ülkemizde öyle kafada adamlar var ki Allah muhafaza başa gelir gelmez yapacakları ilk işler İslam'la oynamak. Evet arkadaşlar. İslam'ı ayaklar altına almak için ellerinden gelen her şeyi yapacak partiler var memlekette. Ve yani daha herhangi bir yetki sahibi olmadan bile bunu iman edenler oldu. Ben açık sözlüyüm arkadaşlar. Bak İmamoğlu belediye başkanı seçildi. Ertesi gün ortaya çıkan videolar, işte daha siz göreceksiniz, o çarşafları çıkaracaksınız. Ya arkadaş adam belediye başkanı oldu, ne oluyor? Hayırdır? O sakallar gidecek, o sarıklar gidecek. Ya ne oldu? Adam belediye başkanı oldu, ne oluyor size? Bok bu daha başlangıç, bilmem neler olacak. Arkadaşlar ben Allah için uyarıyorum. Bugün C H P İslam'ı muhafaza ederse biz de C H P'ye oy veririz. Ama bugün AK Parti'de olsa, M H P'de olsa, kim olursa olsun İslam'a karşıysa biz ona rey atamayız. Evet arkadaşlar, kimse kusura bakmayacak. Bugün eğer bu kadar rahatsak, bugün camiler açıksa, mescitler açıksa, sakalımızla, sarığımızla, cübbemizle, çarşafımızla rahat rahat dolaşabiliyorsak ona göre bir oy atmamız lazım. Bundan gençler hatırlamaz. Fatih Çarşamba'da sarıklı sakallı cübbeli operasyonu diye başlıklar atıldı. Evet. Sarıklı gezen tutuklanıyordu arkadaşlar bu ülkede. O zihniyet Allah muhafaza kazanırsa başımız büyük belada. Ben Allah muhafaza tabii çok korkuyorum. Yani bu İslam düşmanlarının başa gelmesine. Yani korkuyorum. Rabbim inşallah böyle bir şey onlar fırsat vermez. Amin. Yani buralar falan elimizden Allah muhafaza alabilirler. O kadar açık konuşuyorum. Evet. Hatta bu sohbetleri de not da aldıklarını tahmin ediyorum. Yani ha bak sen böyle böyle konuşuyordun, gel bakayım buraya. O mescit, mescidin ne bileyim işte kaşının gözün, kaşın üstünde göz var. Mescidin şurası şöyle, burası böyle, kapat mescidi. Sen de gel bakalım buraya. Bunları yapacaklar. Adam başkan oldu. Tarikatlara, cemaatlere, bilmem nerelere giden paraları keseceğiz. İşte cemaatlere böyle yapacağız, tarikatlara böyle yapacağız. Lan ne oluyor? Bunu demeye çalışıyorum arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Şu anda hükümetçilik oynamıyoruz. Kim ehli sünnet, kim Müslümansa Allah rızası için ne diyor? İşin ehli olmayana verdiğin zaman böyle Allah muhafaza başımız büyük belaya girer. Rabbim başımıza ehli sünnet yöneticiler nasip etsin, amin. Amin. Bu kim olursa olsun. Bak bir daha söylüyorum. Kim olursa olsun. Bu illaki biz konuşuyoruz. Tayyipçi diyorlar. Lan, lan Tayyip'le ne alakası var kardeşim? elli defa söyledik. Tayyip Erdoğan yokken biz Erbakan'a oy veriyorduk kardeşim. Necmettin Erbakan'a oy veriyorduk. E o zaman Tayyip Erdoğan yoktu piyasada. E, e biz hak kimseye ona oy vermemiz lazım. Bir daha söylüyorum.
Bugün şimdi diyorlar Fatih Erbakan da var. Ya kardeşim varsa var. Eğer Fatih Erbakan'ın gerçekten İslam'ı savunacağını düşünüyorsan ona oy ver. Ben karışmıyorum. Yani kim ona ben zorunlu AK Parti oy vereceksiniz, vermezseniz Allah belanızı versin demiyorum. Bana ne? İsteyen istediğine oy versin. Ben Allah için uyarıyorum. Sen dinine zarar verecek kişileri seçersen, bir daha söylüyorum arkadaşlar. Bunu seçim zamanı detaylı bir sohbet yapacağım. Onu söyledim. Açlıktan ölürüz. En fazla şehit oluruz. Ama imanlar giderse, camiler, çarşaf, başörtü, sarık, cübbe giderse gençler zaten bozulmaya yer arıyor. Değerlerimiz, maneviyatımız kaybolursa arkadaşlar, Allah muhafaza bak İzmir'de camide çavbella çaldırdılar. Daha ne pislikler var da işte ortaya çıkmıyor çoğu. Evet. Uf, nerede geçiyor? Buhari'de geçiyor arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Seçim zamanı detaylı bir sohbet yapacağız. Onu söylüyorum. Ben çünkü bir vatandaş olarak hakkımı yapacağım. Adamlar sokak röportajında bas bas bağırmıyor mu? Vatandaş olarak ben Tayyip'e oy vermeyeceğim. Ya da ben işte e, Kılıçdaroğlu'na oy vermeyeceğim. Ben işte H D P'ye oy vermeyeceğim. Ben M H P'ye oy vermeyeceğim. Demiyorum arkadaşlar. E, diyor. Ben de bir vatandaş olarak ben de seçim zamanı kime oy vereceğimi söyleyeceğim. Ama ben demeyeceğim ki siz de benim verdiğim oy verin demeyeceğim. Ben Allah için kalbimden geçeni söyleyeceğim. Seçmede daha var, bakacağız. Zaman neyi gösterir? Belki C H P komple namaz abdest. <laughs> Neyse. <laughs> Tamam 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 komik oldu tamam. <laughs> Allah'ım. Ama bunlar seçim zamanı falan Yasin Masin okuyor bunlar baba, ayıpsın. Her, her gün Cuma'ya gidiyorlar. Ramazan'da her gün kırk evde iftar açıyorlar. Tabii Eyüp Sultan'da Yasin okuyorlar. Ramazan gelince ro- çarşaflara rozet takıyorlar. Böyle baba. Ha, gerçi AK Parti'nin ondan aşağı kadar yanı yok da neyse. Hepsi, hepsi aynı. Hepsi aynı arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. AK Parti'de neyse. Zamanı gelince konuşacağım. Lafımı da esirgemeyeceğim. Gerekirse Silivri'ye gideriz. Geçen bir tanesi şeye gittik. Süleymaniye Sultanahmet miydi o? Sultanahmet'e gittik. Ya hocam diyor sen diyor geçen diyor TikTok'ta gördüm. Ben diyor Tayyip'e diyor saydırıyorsun diyor. Diyor Silivri soğuk. Dedim baba kalın giyeriz. Hayırdır dedim ya. Öyle. Kalın giyeriz kardeşim, ne yapayım yani? Ben hakkı konuşmayayım mı ya? Ben bir vatandaş olarak konuşuyorum. Ben burada kimseyi zorla yönlendirmiyorum ki. Ben vatandaş olarak konuşuyorum. Ben buna oy vereceğim arkadaşlar diyeceğim. Kimse de kusura bakmasın. İş yerine geliyorsa. Neyse.